Ürkütücü kasabaya yıllardır doktorlar gelmeye korkuyormuş ve bir doktor insanların neden bu kasabaya gelmediklerini anlamayarak bu kasabaya bir muayenehane açmıştır. Kısa süre içerisinde doktorun açtığı muayenehaneye ise hastaları gelmeye başlamıştır. Bir gün bu doktorun bir hastası gelmiş ve hastası geldikten sonra doktor karşılaştığı manzara yüzünden dehşete düşmüş ve doktorların neden bu kasabaya gelmediklerini ve korktuklarını anlamıştır. Peki ama doktor muayene sırasında neyle karşılaşmıştır? Korkuya neden olan şeyi bulabilir misiniz? Doktor hastasının ultrasonunda bebeğinin vampir kanatları olduğunu görmüştür. Diğer doktorlar bu kasabada vampirler yaşadığını anladığı için bu kasabadan korkmuşlar ve kaçmışlardır. Aybüke ünlü bir modeldi ve bir gün fotoğraf çekiminden hemen önce kendisine ayrılan odasında ölü olarak bulundu. Bunun üzerine olay yerine hemen polis ekipleri geldi ve olay yerini incelemeye aldılar. Kısa süre içerisinde de Aybüke'yi öldürebilecek 3 kişi tespit ettiler. Bu kişilerden ilki fotoğrafçıydı ve fotoğrafçı polislere "Aybüke'yi neden öldüreyim? Önümüzdeki hafta başka bir çekimimiz daha var. İşimi kaybetmek istemem" demiştir. Diğer kişi Aybüke'nin tasarımcısıydı ve tasarımcı polislere "Çocukluğumdan beri en iyi arkadaşımdı. Bu işe onun sayesinde başladım ama bugün onu hiç görmedim" demiştir. Son kişi ise Aybüke'nin eşidir ve eşi polislere "Dün gece kavga ettik ama sonrasında barıştık. O benim eşim, böyle bir şeyi neden ona yapayım ki" demiştir. Bunun üzerine polisler cesedi incelemiş ve kimin katil olduğunu hemen tahmin etmiştir. Peki katil kimdir? Aybüke'yi öldüren kişi tasarımcı arkadaşıdır. Olay yerinde iğnesini düşürmüştür. İki arkadaş ormanın derinliklerinde kaybolmuştur. İki arkadaş yollarını bulmaya çalışırkense şiddetli bir yağmur yağmaya başlamıştır. Ormanın içerisinde yağmurun dinmesini beklemek ve geceyi geçirmek için kendilerine terk edilmiş bu evi bulmuşlardır. Bu arkadaşlar evin içerisine girdiklerinde ise evin perili olduğunu görmüşlerdir. Fakat içeriye girer girmez kapı kapandı ve kilitli kaldıkları için arkadaşlar kendilerine başka çıkış yolu bulmaya çalışmıştır. Evi dolaşırkense karşılarına bu üç kapı çıkmıştır. İlk kapının arkasında iki arkadaşa fazlasıyla zarar verecek asit şelalesi bulunmaktadır. İkinci kapının arkasında aç piranalarla dolu bir havuz bulunmaktadır.
Son kapının arkasındaysa ateşli yol bulunmaktadır. Arkadaşlar bu kapıyı seçerse büyük ateşlerin içerisinden yürüyecektir. Peki bu iki arkadaş hangi kapıyı seçmelilerdir? Bu iki arkadaş son kapıyı seçmelidir. Çünkü ormanda çok yağmur yağmaktadır ve yağan yağmur bu ateşi söndürecektir. Sevimli arılarla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu arılar arasındaki 3 farkı bulabilir? Size verdiğimiz süre başladı. Bu arılar arasındaki 3 farkı sizlere gösterdik. Peki siz bu farkları bulabildiniz mi? Belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu görselde soru işaretli alana yazılması gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli alana yazılması gereken sayı 41 sayısıdır. Bu sayıya bu bölümlerdeki sayıların toplanıp tersten yazılmasıyla ulaştık. Videomuza bayraklar hakkındaki genel kültür soruları ile devam ediyoruz. Bakalım kimler bu küçük testimizdeki sorulara doğru cevaplar verebilecek? Bayrağında 5 yıldız, halı desenleri ve hilal bulunan ülke hangi ülkedir? A. Tacikistan, B. Türkmenistan, C. Kazakistan. Bu ülkeyi düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bayrağında 5 yıldız, halı desenleri ve hilal bulunan ülke Türkmenistan'dır. Tüm ülke bayraklarında en çok kullanılan renk hangi renktir? A. Kırmızı, B. Beyaz, C. Mavi, D. Siyah. Düşünmeniz için süreniz başladı. Cevaplardaki renkler bayraklardaki en popüler renkler olsa da kırmızı renk %30,32'lik oranla en çok kullanılan renktir. Peki size vermiş olduğumuz bu bayrak hangi ülkenin bayrağıdır? A. Romanya, B. Çad, C. Moldova. Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Cevabınız Romanya ise bu soruya yanlış cevap verdiğinizi söyleyebiliriz. Çünkü bu bayrak Çad bayrağıdır. Romanya bayrağından tek farkı renklerinin koyuluğudur. Dünyada üzerinde ay yıldız bulunan kaç bayrak vardır? A. 12, B. 13, C. 14. Size verdiğimiz 10 saniyelik süreniz başladı. Üzerinde ay yıldız bulunan 13 bayrak bulunmaktadır. Tek bayrakta 6 ülke bayrağını içerisinde barındıran bayrak hangi ülkenin bayrağıdır? A. İzlanda, B. İsveç, C. Norveç. İçerisinde 6 ülke bayrağını barındıran bayrak Norveç bayrağıdır. İşte karşınızda bu bayrak. Çiftçi çocuklarla videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu çocuğun gölgesini kendisine verilen süre içerisinde bulabilir? Bu çiftçinin sizden bulmanızı istediğimiz gölgesi 2 numaralı gölgedir. Peki siz bu gölgeyi 10 saniye içerisinde bulabildiniz mi? Şimdi ise sizlere bu kovan ve arıları veriyoruz. Bu kovan arılardan bir tanesinin yuvasıdır. Peki siz kovana gidecek arıyı size verdiğimiz süre içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Kovana giden arı sol üstteki bu arıdır. Lezzetli dondurmaların verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan dondurmayı bulabilir misiniz? Size verdiğimiz süre başladı. Diğerlerinden farklı olan dondurma en sağdaki bu dondurmadır. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu harflerin değerini bulmanızı istiyoruz. Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Bu görseldeki A harfi 4, B harfi 9, C harfi 9 ve son olarak D harfi de 1'dir. Kimler bu sayılara kendisine verilen süre içerisinde ulaşabildi?